Hoş geldiniz. Önceki dersimizde useState kullanarak, useState hook'unu kullanarak basit bir sayaç örneği yaptık ve iki farklı state'i nasıl oluştururuz onu gördük. Fakat state'lerimizin içerisindeki bilgiler e, böyle bir başlangıç, temel e, tek bir değerdi. Şimdi state içerisinde bir nesne varsa o nesne nasıl değişir, nasıl güncellenir onu göreceğiz. Components içerisinde yeni bir dosya oluşturalım. Buna da şöyle form diyelim. Form nokta veya e, bilgiler diyelim. Bilgiler nokta J S dedim. R F C yeni bir functional component oluşturdum. App component içerisinde bu bilgiler component'unu render ediyorum. Soldaki alanı kapatıyorum. Bilgiler component'una geldim. Şimdi burada iki tane e, benim input alanım olacak. Birinci input alanını şöyle oluşturayım. Bunun altında bir tane daha input alanı olacak. Şöyle input. Bunu da oluşturduk. Ee, ben tabi daha önce söylediğim gibi bu tarayıcıyı büyüttüm. Yani tarayıcı şu an büyük durumda. Hani bu dersi direkt izleyenler neden bende böyle büyük gözükmüyor demesinler. Ben rahat gözükmesi için tarayıcıyı şu şekilde büyütüyorum. iki yüz elli hatta üç yüze mi? iki yüz elli yeterli. Şöyle kaydırayım. O nedenle benim elementlerim büyük gözüküyor. Şimdi bunların altında da bir e, div olsun. Şöyle div. E, burada isim yazacak. İki nokta. Bunun altında bir tane daha div olacak. Burada da soy isim yazacak. Soy isim. Şu inputların içerisine bir placeholder atalım. Placeholder eşittir tırnak içerisinde isim diyorum. Şu alttakine de e, placeholder eşittir tırnak içerisinde soy isim, tırnağı kapattım. Tamam. Şu fazla oldu herhalde. Heh. Yenileyim. Şimdi şu isim yazdığım bilgi buraya gelecek. Bu soy isim buraya gelecek. Aslında direkt bunlar buraya gelmeyecek. Şimdi bir state oluşturacağım. Hemen state'i oluşturuyorum. React virgül parantez içerisinde useState diyorum. Arkasından state oluşturuyorum. Const köşeli parantezi açtım. Ee, bilgiler diyelim veya kimlik diyelim hadi. Const kimlik virgül set kimlik diyorum. Şunu yanlış yazdım. Set kimlik eşittir useState parantezi açtım. Şunu bir büyüteyim. İşte burada bir nesne oluşacak. Hemen nesneyi oluşturalım. E, nesne içerisinde isim iki nokta başlangıç İsa olsun. Virgül e, soy isim anahtarın değeri de başlangıç olarak Acerer olacak. Şuradaki İsa bilgisini şurada hemen yazdıralım. Tırnak içerisinde e, kimlik kimlik nokta isim diyorum. Şurayı da süslü parantez açtım. Kimlik nokta soy isim. Bir bakalım tarayıcıya. Evet, isim değeri buraya geldi. Soy isim değeri de buraya geldi. Şimdi benim şurada input alanına, isim alanına girdiğim bilgi şurayı değiştirecek. Soy isim alanına girdiğim bilgi de burayı değiştirecek. Ve buraya değişmiş olan yeni bilgiler de ekrana şuraya yazdırdığım gibi burada gözükecek. Şimdi o işlemi yapacağım. E burada nesne biçiminde bir state nasıl oluşturulur ve bu nasıl e, değiştirilir onu göreceğiz. İlk önce şu input alanlarını bir açayım şöyle. Burada value diyorum. Value eşittir. Süslü parantez içerisinde kimlik nokta isim değeri burada gözükecek. Ee, arkasından bir onChange işlemi gerçekleşecek. OnChange event'i gerçekleşecek. OnChange eşittir. Şöyle süslü parantez içerisinde. Bu arada inputların type'larını text yapmayı unuttum. Şöyle type eşittir tırnak içerisinde text diyorum. Şurayı da unutmayalım, yapalım hemen. Type eşittir tırnak içerisinde text text dedim. Şimdi onChange metodu ne yapacak? OnChange metodu şu input alanına, şimdi gözükmüyor da hata yani yarım kaldığı için, input alanına girilen bilgiyi ben e, state'e taşıyacağım değil mi? O zaman burada bir arrow function gerçekleşecek. Bir e parametresi verelim. Şöyle arrow ifadesi. Set kimlik metodu kullanılacak. Çünkü set kimlik metodunu burada oluşturdum. Set kimlik dedim. Parantezi açtım. Şimdi burada bir e, ne yapıyorum? Bir e, süslü parantez açıyorum. Çünkü state içerisinde bilgi güncellenecek bilgi bir nesne içerisinde değil mi? O zaman neyi güncelleyeceğiz? İsim iki nokta e nokta target nokta value buraya gelecek değil mi?
Şuradaki bilgiyi nasıl alıyorduk? E nokta target nokta value olarak alıyorduk. Aynı işlemi altta da gerçekleştirelim. Diğerinde de gerçekleşsin. Şu inputları birbirinden ayırayım. Biraz ayrım gözüksün. Şu arkadaşı buradan indirelim. Burada value diyoruz buraya da. Value eşittir. Buradaki input alanı value'sunu nereden alıyor? Kimlik nokta soy isimden alıyordu. Arkasından onChange metodu diyoruz. OnChange eşittir. Süslü parantez içerisinde arrow function yapıyorum. E parametresini koydum. Şöyle function'ı oluşturalım. Ee, set kimlik diyorum. Parantezi açtım. Burada bir süslü parantez. Ne diyoruz? Burada da soy isim iki nokta e nokta target nokta value. Burası da bilgisini bu şekilde aldı. Şimdi bir bakalım çalışıp çalışmadığına. Burası İsa değil mi? Şunu değiştiriyorum. Mesela Mehmet diyeyim. Mehmet. Mehmet. Şimdi şurada bir e, olay dikkatinizi çekmesi lazım. Bakın buraya Mehmet dedim. Şurayı mesela e, değiştirirken buradaki isim gitti. Gördünüz mü? State gitti. State'in tamamını taşıyamadık. Yani şuradan da inceleden de bir bakalım. Components'a geliyorum. Şöyle biraz büyüteyim. Bilgiler. Bakın state'in içerisinde şu an sadece Acar'ı yazmış. Şunu sileyim. Şunu da sileyim. Şu an isim, mesela isim yazıyorum. Ali diyeyim buraya. Ali derken state içerisinde soy isim bilgisi gözükmüyor dikkat ederseniz. Soy isime geliyorum. Mesela buraya A diyeyim. Bunu yazarken bu sefer burada state içerisinde isim gözükmüyor bu sefer. Yani bir state'e taşıyamadık değiştirirken. Onu nasıl yapacağız? Burada şöyle bir işlem dememiz gerekiyor. Spread operatör kullanacağız. Şuradan önce üç nokta e, bizim neydi state'imizin genel şeyi ismi kimlikti virgül. Burada diyorum ki şurada kimlik state'ini aynen getir ama ismi değiştir. Şurada da aynısını diyeyim. üç nokta kimlik virgül. Burada da kimlik state'ini aynen getir diyorum. Şu kimlik state içerisinde ne varsa, çünkü belki de soy ismi değiştirmeden önce ismi değiştirdim. İsim var. İsimle beraber yani tamamını getir. Burada soy ismi şunu yap. Onu söylüyorum. Şimdi bakalım. Mesela buraya ha, bunu yenileyelim bir. Şöyle yenileyelim. Bunu Mehmet olarak veya John diyelim. John dedim. Bunu da McDonald diyelim mesela.
Donald. Bakın, hem isim hem de soy isim bilgisi buraya geldi. State'e de bakarsanız zaten state'te de hem isim hem soy isim bilgisi burada yer alıyor. İşte spread operatör kullanmak bu nedenle önemli. Neden kullandığımızı tekrar açıklamak istiyorum. İsim bilgisini değiştiriyoruz nesne içerisindeki ama nesnenin içerisinde diğer geri kalan bilgileri görmezden geliyor o zaman. Diyorum ki burada nesnenin tamamını, e, state'in tamamını getir. Kimlik state'in tamamını getir. İsmi değiştir. Burada da diyorum ki kimlik state'in tamamını getir. Soy ismi değiştir. O zaman hiçbirini görmezden gelmezlik yapmayacaktır. E, bu dersimiz bu şekildeydi. Önümüzdeki derste de e, bu sefer state içerisindeki bilgiler array olursa o zaman ne yapacağız? Nasıl bir işlem uygulayacağız? Onu göreceğiz. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. İyi günler.